Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Size düzenlerden bahsedeceğim. Düzenler göstereceğim. Belediye 13, Belediye 12 ve Belediye 10 düzenler göstereceğim. Sizler için bir sürü güzel düzen buldum. Bu düzenler ganimet düzenleri de var. Klan savaşı düzenleri de var. Sizler için bunları paylaşacağım. Düzenleri isteyen olursa da bana Instagram'dan veya yorumlar kısmından videonun dakikasını yazıp söyleyebilir. Ben o düzene onu atarım. Buradan direkt kopyala falan yapıp atarım. Şimdi düzenlere geçelim. İlk düzenimiz bu. Bu düzen klan savaşı düzeni. Gayet işe yarayan bir düzen. Benim köyüm tabi düşük olduğu için pek bir iş yapmıyor. Ama iş yapıyor. Yani normal yüksek köylerde. Gayet iyi bir düzen. Dediğim gibi klan savaşı düzeni. Genel anlamda 3 yemiyor. Yani benim sevdiğim bir düzen. Beğeniyorum. Bu düzen ganimet düzeni. Yani ganimet neredeyse alamıyorlar diyelim. Yani alamıyorlar. Sinsi Goblin'e falan dalarlarsa alıyorlar anca. Onun dışında köyüm 3 yer sağlıyorlar. Onun dışında biraz zor. İksir toplayıcısında falan varsa ganimet alıyorlar. Sizin köyünüz tabii ise ganimet gitmez, emin olun. Bu köyde klan savaşı düzeni, savaş üssü yani. Gayet iyi bir düzen. Genel anlamda bir yerde kalıyor insanlar. Çünkü yanlış saldırıyor. Bu köye genel anlamda iksir depolarını buradan da alıyorlar. Elektro ile dalarlarsa hele çok sıkıntı oluyor. Bu bölgeler genelde mayın dolu olduğu için direkt patlıyor savaşlar. Cehennem falan fasafiso. Kaya seçer derken bir de kalıyorlar. Bazen yıldız alamıyorlar. Hemen şöyle son düzenimizi göstereyim. Şu şekilde göstereyim. Son düzenimiz bu. Bu da klan savaşı düzeni. Normal düzen olarak da kullanan arkadaşlar var. Gayet iş yapıyor bu düzende. Taktik avcıyı keser. Elektro saldırısında yok. Kaya saçarı keser. Hava savunmasını keser de düşünmeyin. Gerçekten iş yapıyor bu düzen. Benim de sevdiğim bir düzen yani. Şimdi Belediye 12 hesabımıza geçelim. Belediye 12 hesabımızda sizler için hem tasarım amaçlı güzel düzenler buldum. Hem normal ganimet gitmemesi amaçlı. Şimdi bu benim ganimet gitmemesi için en iyi olan düzen. Bunda ganimet alamıyorlar abi. Bak. Hiçbir şekilde ganimet alamıyorlar. Bu adam nasıl almış onu ben de bilmiyorum. Yarasayla almış. Bakın. Alamıyorlar yani. Hiç gitmiyor.
Şuna bakın abi. Ganimet alamıyorlar ya. Bir de benimkilere bakın. Ben full alıyorum. Cidden bu düzen ganimet gitmemesi amacından çok iyi bir düzen. Bunu herkese tavsiye ederim. <sighs> Bu düzen görsel amaçlı bir düzen. Cidden çok beğendim. Ve kullanıyorum. Belediye 13'ler de bunu kullanabilir. Şuraya şampiyonluğu koyabilir mesela. Şu topu koyduğum yere şampiyonluğu koyabilir. Buraya şampiyonluğu koyabilir veya. Gayet güzel bir düzen bu da. Benim çok sevdiğim bir düzen. Ama ganimet gidiyor. Ganimetin fullken kullanabiliyorum bunları. Hemen şu düzene gelelim. Ay pardon, yanlış oldu. Tasarımı düzenle dedim. Cidden bu düzen de çok güzel değil mi? Şunun güzelliğine bak abi. Acayip ötesi iyi. Yani cidden güzel bir düzen. Eyfel Kulesi büyük ihtimalle o. Cidden çok güzel olmuş. Yapanın eline sağlık. Bu düzenleri bulmak için çok uğraştım bu arada. Bu klan savaşı düzeni. Cidden bu düzen de çok iş yapıyor. Genelde 2 yıldız alıyorlar ama 3 almakta çok zorlanıyorlar. Hele elektroyla. Karadan biraz kolay bir düzen aslında. Ama cidden iyi bir düzen bu da. Ben bunu kullanıyorum. Son olarak bu abi. Bu çok iyi ya. Tavşan. Yani ben bunu biraz böyle bayraklarla falan süsledim. Bayraklar var işte. Bunları koydum işte. Heykellerimi falan koydum. Bence gayet güzel bir düzen. Bu şeyler farklıydı. İksir depoları falan. Bunları da ben ayarladım. İki kişi aktif bu arada. Seyfi ve Yakup abiymiş. Gayet güzel bir düzen bunlar da. Tavsiye ederim. Dediğim gibi isteyenler yorumlar kısmına yazabilir. Ben size hemen atarım. Yani zaten telefon hep elimde. Siz yeter ki isteyin düzenleri. Hemen belediye 10, genelde bu oyunda belediye 12, belediye 13 çok insan var. Belediye 10. O yüzden bu belediyeleri yaptım. Şimdi bu köye gelecek olursak, bu köyü havadan veya karadan üçlemek çok zor. Ve benim herolarım düşük. Ay herolarım diyorum. Savunmalarım düşük. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde 63, 53. Bu şekilde 75, 80, 50, 84. Bazı arkadaşlar iyi de alıyor, üçlüyor. Mesela belediye 11 de almış. Belediye 12 de almış hatta. Gördüğünüz gibi yani genel anlamda bu. Yıldız bile alamıyorlar. Klan Savaşı'nda da bu düzeni kullanıyorum.
Yani bu düzeni çok seviyorum cidden. Güzel bir düzen. Hemen şu düzene geçelim. Bu düzen nasıl diyeyim, klan savaşı düzeni. Yani ganimet çok gider bu düzende. Ganimet amaçlı hiç tavsiye etmediğim bir düzen. Ama klan savaşında iş yapacak bir düzen. Klan savaşında yani cidden iş yapar çünkü troll bir düzen. Neyin nerede olduğu belli olmadığı için güzel bir düzen. Yani benim sevdiğim bir düzen. Hemen şuna gelelim. Bu düzen karadan nasıl olur bilmiyorum. Karadan sıkıntı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama havadan dalanlar için bu düzen çok sıkıntı. Çünkü nasıl diyeyim, 3 yıldırımı buraya attın, bu hava savunmasını aldın, 4 yıldırım. Buna da attın, bunu da aldın, ortadan girdin diyelim şu bölgeden. Direkt ejderler sağa sola kayıyor. Ortaya giden olmuyor. Yani o yüzden çok sıkıntı oluyor. Bu düzene bilmiyorum. Ejder saldırısında çok sıkıntı oluyor. O yüzden ben çok sevdim. O yüzden bu düzeni de sizlere tavsiye ederim. Bu arada hemen Belediye 9 hesabım var. Orada da bir iki düzen olması lazım. Bir tane düzen olması lazım. O düzende Belediye 9 en iyi düzenlerinden biri. Bunu da sizlere göstermek istiyorum açıkçası. Bu düzen. Abi bu düzen efsane bir şey. Cidden bazen uçuyor. Yani uçuyor. Her düzen uçar. Mesela 50 almış, 50 almış, 65 almış. Üçlemiş. Gayet normal. Üçlemiş. Karadan da alıyor adam. Güzel saldırıyor. Pekka'sı var. Dev var zaten, onlar 70. 47 almış. İşte 70 almış, 77 almış, 60 almış, 75 almış. 59 almış. İşte üçlemiş. Gayet güzel bir düzen abi. Hemen şu düzenlerimizi de göstereyim. Bu düzen. Bu düzen çok acayip troll bir düzen abi. Çok iş yapan bir düzen. Cidden iş yapıyor. İş yapıyor. Bu arada benim köyüm max olduğu için basmıyorum bir şey. Basamıyorum daha doğrusu. Cidden iş yapan bir düzen. Çok seviyorum bu düzeni de açıkçası. Tabi bu XL'lerini hava ve kara yapmamız lazım. Sevdiğim bir düzen. Bu düzenleri isteyen olursa bana ulaşabilir, yazabilir. Savaş üssü diyelim. Hemen şu düzen abi. Şunun, pardon yanlış oldu. Şunun güzelliğine bakar mısın abi? Çok güzel değil mi be? Bunu bana Seyfi atmıştı diye hatırlıyorum. Seyfi sağ olsun.
Cidden güzel bir düzen bu da. Seviyorum yani, iş yapıyor. Hava saldırısında nasıl diyeyim, genelde bir alıyorlar. Çünkü adamlar nereden dalacağını bilemiyor. Cidden çok troll bir düzen bu da. Benim çok sevdiğim bir düzen. Gerçekten çok sevdiğim bir düzen. Ve son olarak şu düzeni göstermek istiyorum. Bu düzen iş yapıyor abi. Bu düzen çok iş yapıyor çünkü karadan olsun havadan olsun askerler hep dağılıyor. Ve ortası gördüğünüz gibi çok troll. Havadan da yerden de alanlar için. Yani binici dalar mesela adam. Veya Valkyrie Pekka dalıyordur. Yani ortası acayip troll bir düzen. Nasıl diyeyim? Tazı balon dalıyordur. Yanlar falan çok troll bir düzen. Cidden bu düzen de çok iş yapan bir düzen abi. Seviyorum. Evet. Video 10 dakika olmuş. Sizlere bugün düzenleri gösterdim. Bence gayet faydalı düzenler gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bu arada klanımız var. Klanımız 11 level, 12 olmak üzere. Yani ligin ikinci, üçüncü günü 10, 12 level olacak. Şu şekilde klanı göstereyim. Yani klan bu şekilde. Belediye 11 aşağısı hesap yok zaten. Şu 70 level hesaplar var. Onların hepsi benim. Onlardan ganimet kasıyorum. O yüzden getirdim. Onlar yerine lig için T13, Belediye 12, Belediye 13 arkadaşlar gelecek. Lige 30'lu gireceğiz. Bayağı Belediye 12, Belediye 13 olacak. Alımlarımız Belediye 12, Belediye 13. Gelmek isteyenler bana yorumlar kısmından ulaşabilir. Instagram adresimi de bırakacağım. Oradan da ulaşabilir. Nasıl isterseniz yani. Dediğim gibi videodan bakarsınız. İstediğiniz düzene, istediğiniz saniyeye atıp söyleyebilirsiniz. Bu arada şu düzen var. Bu düzen de cidden çok iş yapıyor. Sevdiğim bir düzen. Genelde bir de kalıyorlar. Bu düzeni kullanıyorum. Köyüm her ne kadar düşük olsa da iş yapıyor yani. Dediğim gibi isteyenler yorumlar kısmına yazsın düzen ve saniyesini yazsın videodaki. Ben hemen sizlere atacağım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.